Fenerbahçe, Red Bull Salzburg'un genç yıldızı Nene Dorgeles'i kadrosuna katmak için harekete geçti. Son haberlere göre Sarı lacivertliler on beş milyon euro artı dört milyon euro bonus şeklinde resmi bir teklif yaptı. Transfer gerçekleşirse takımın sağ ve sol kanadına büyük bir güç katacak. Nene Dorgeles sadece hızıyla değil, dribling yeteneği ve oyunu yönlendirme kabiliyetiyle de dikkat çekiyor. yirmi yaşındaki genç yıldız Salzburg formasıyla Avrupa'da adını duyurdu ve pek çok kulüp tarafından takip ediliyor. Genç yaşına rağmen sahadaki olgun performansı onu geleceğin yıldızları arasında gösteriyor. Fenerbahçe'ye katılması durumunda Nene Dorgeles sağ kanadı adeta canlandıracak. Hücum hattına hız, yaratıcılık ve bitiricilik katacak. Taraftarlar genç yıldızın teknik kapasitesinin ve hırsının takım için büyük fark yaratacağını düşünüyor. Peki sizce Nene Dorgeles Fenerbahçe'ye gelecek mi? Bu transfer gerçekleşirse Süper Lig'de nasıl bir etki yaratır? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.